Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz muhteşem güzellikteki şal modelini çalışacağız. İster şal şeklinde örün, etol şal şeklinde, isterseniz de fular, atkı şeklinde örebilirsiniz. Ben kışın çok kullandığım için kendime ördüm. Ben kışın çok fular kullanıyorum. Hemen size ebatlarını da vermek istiyorum. Bir fular için ben kaç santim örmüşüm enini? Şöyle 22 santim örmüşüm. Eğer şal örecekseniz, etol şal örecekseniz arkadaşlar bu 55 santim, şöyle göstereyim, 55 ya da 60 santim civarında olması gerekiyor. Boyu 1,5 metre ikisinin de şalda, atkıda, fularda 1,5 metre olacak. Daha önce buna benzer bir model çalışmıştık biliyorsunuz ki. Ben sürekli kopararak örmüştüm. Bunu da kopararak ördüm. Kopararak ördüm. Örmemin sebebini de şöyle açıklamak istiyorum. Bakın. Şöyle püsküller aynı renk iniyor arkadaşlar. Ben şöyle karışık renk olmasını istemedim. Bir bütün halinde örmek istiyorum. Ve döne döne örmeyi tercih etmedim. Ama sizler tabii ki şuradan başlayıp döne döne örebilirsiniz. Zaten enine çalışılan bir model. Şunu da burada şöyle göstermek istiyorum. Şu enine çalışacağımız bir model. Ne kadar zincir çekmemiz gerekiyor diye soruyorsunuz sürekli. Arkadaşlar 1,5 metre uzunluğunda zincir çekmeniz yeterli olacak. Biraz fazla uzun çekerseniz arta kalan zinciri kesebilirsiniz. Enini de ne kadar yapalım diyorsunuz. Zaten enini kat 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 eklediğimiz için siz şöyle kat kat ekledikçe ölçün. Eğer fular yapacaksanız benim gibi az önce verdiğim ölçüyü bir an unuttum. O ölçüde yapabilirsiniz. Veya şal yapacaksanız da 55-60 santim olana dek kat kat ekleyebilirsiniz. Benim kullandığım iplerden hemen bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kullandığım ip Alize, Angora Alize batik ip kullandım arkadaşlar. Gerçekten çok şık oldu. Kullandığım tığ numarasını da hemen göstermek istiyorum. Şöyle 1.75 milimlik tığ ile ördüm. Hemen şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim ördüğüm gayet düzgün. Bazı arkadaşlar mesajlarında, yorumlarında bu kadar düzgün olmuyor diyorlar. Arkadaşlar ben ördükten sonra bayağı bir kırışık oluyor.
Üzerine ütüyü değdirmeden karşıdan buhar tutuyorum ve elimle el ütüsü yaparak istediğim şekli veriyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle ortaya çok şık ve daha düzgün bir görüntü veriyor. Kesinlikle ütüyü değdirmeyin. Şöyle açarak da göstermek istiyorum. Gerçekten çok şirin oldu. Bir günde ördüm arkadaşlar. Eğer fular yapacaksanız bir günde örersiniz. Eğer etol şal yapacaksanız da 2 gününüzü alır diyorum. Uzun bir konuşma oldu ama tüm detayları vermek istedim sizlere. Şöyle hemen tersini de göstermek istiyorum. Tüm ayrıntıları tek tek vermek istiyorum. Eğer konuşmamı uzun buluyorsanız da hemen buralara geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce yine minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalım tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup bu videonun altına da yorumlarınızı yaparsanız, o güzel yorumlarınızı yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yine Angora Gold pırıltılı şal ipiyle göstereceğim. Yine tığ numaram 1.75 milimlik. Birkaç takipçim ne olur <laughs> koton iple göstermeyin, neyle ördüyseniz onunla gösterin dediği için bu sefer koton iple göstermiyorum ve yine ördüğüm şal ipiyle gösteriyorum. Bu batik değil, batikle göstermem zor olur, anlamanız da zor olur diye düz bir rengi seçtim. Evet, bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar zincirimi çekiyorum. Sizler de istediğiniz uzunluğa gelene kadar zincirlerinizi çekin. Ben hemen bitirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben yeterli uzunlukta zincirimi çektim. Eğer arta kalan olursa keseriz zaten. Hemen ben burada ipimi keseceğim ama kesmek istemezseniz bakın hemen önümdekine batıyorum, kaydırma yapıyorum. Bu şekilde kaç zincirlik püskül yapacaksanız o kadar kaydırma yapabilirsiniz. Daha sonra da ikili trabzana geçebilirsiniz. Ama benim bu şekilde çok hoşuma gitmediği için keserek yapacağım. Şimdi hemen ipimi kesiyorum. Ve hemen bu ipime bir düğüm attım. İpimi uzun bırakıyorum ki zincirin ucundaki şu sarkan ipi rahat bir şekilde gizleyebileyim. Ne kadar püskül bırakacaksanız kaç zincirlik o kadar zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 benim için yeterli.
Hemen şöyle kestiğim zincir tutuyorum. Buradan da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. de tırnağımla tuttum. Tığın başını doladım ve 20. zincire battım. İkili trabzan yaptım. Yanındakine batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir. Tığın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5. zincire batıyorum. Ve aynı zincirin içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3. Araya bir zincir çektim. Ve hemen yanındaki zincire battım. 3 tane ikili trabzan. Şöyle göstermek istiyorum. Daha sonra 3 zincirim var. 1, 2, 3. Hemen buradan sayıyorum zincirimi. 1, 2, 3, 4. 5.ye battım. Bir ikili trabzan. Hemen yanındakine batıyorum. İkinci ikili trabzanımı yapmış oluyorum. Burada 20 tane zincir çekeceğim ama zincir sayısı burada tamamen size ait. 15 çekecekseniz alttan da 15 zincir saymanız gerekiyor veya 10 kaç çekecekseniz. Ben 20 zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Alttan da sayıyorum. Alttaki zincirden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. zincire battım. İkili trabzan. Hemen yanındaki zincire batıyorum. İkili trabzan. 3 zincir. Ve hemen alttaki zincirden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye battım. Aynı zincirin içine 3 tane ikili trabzan. Bir zincir. Hemen yanındaki zincire batıyorum. 3 tane ikili trabzan.
Tekrar 3 zincirim var ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincire battım. Yan yana 2 tane ikili trabzan. Şöyle göstermek istiyorum. Burada tekrar 20 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tekrar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tığın başını doladım. 20. zincire battım. İkili trabzan yapıyorum. Bir de yanındakine battım. İkili trabzan. Yan yana iki tane ikili trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Ve 1, 2, 3, 4, 5. zincire batıyorum. 5. zincirin içine 3 tane ikili trabzan. Bir zincir, hemen yanındaki zincire battım. 3 tane ikili trabzan. 3 zincir, 5 tane zincir sayıyorum. 2, 3, 4, 5.ye battım. Yan yana 2 tane ikili trabzan. Zincir uzunluğumuz kaç sayıysa o sayı kadar zincir çekiyorum. Püskülümüzün uzunluğuna göre 20 idi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle sıkıştırıyorum ve ipimi kesiyorum. Bakın burada uzun kaldı. Hemen buradan da şöyle aynı saymamıza da gerek yok. Aynı şekilde şöyle uzunca kesiyorum. Aynı boya gelebilmeleri için. Şöyle evet, hemen hemen aynı boydalar gördüğünüz gibi. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar örüyorsunuz. Az önce dediğim gibi boydan çalışıyoruz. Bazen şaşırıyorum, benden diyorum, boydan diyorum ama siz anladınız beni. Hemen şu ipleri saklama yöntemini de göstereyim. Bakın her sırada bunu yaparsanız hiç sıkıntı yaratmaz size. Şöyle ben her ördüğüm sırada sıra bitiminde bunu uyguluyorum.
İpleri de uzun bırakıyorum ki daha rahat saklayabileyim diye. Bu biraz pırıltılı, tığınıza takılabilir. Ama normal batik iple yaptığınızda hiç tığa takılmıyor. Gördüğünüz gibi bakın rahatlıkla saklanıyor. Hiç ipten eser kalmıyor. Eğer benim gibi örecekseniz, ama döne döne örecekseniz tamamen size kalmış. Şunu da şöyle göstermek istiyorum. Bakın ben sonradan püskül yaparım diyen arkadaşlar içinse zincirimizi çekiyoruz. Bakın ikili trabzanla başlayabilirsiniz. İkili trabzanla başlayın. Döne döne hiç ipi kesmeden rahatlıkla örebilirsiniz. Ama az önce dediğim gibi benim püsküllerin aynı renkte inmesini istiyorum. O efekt benim çok hoşuma gidiyor çünkü. Yine bir üst sıra aynı şekilde 20 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tığın başını doladım. Bu sıra ilk sıradan daha kolay. Çünkü zincir saymamıza gerek kalmıyor artık. Sadece çektiğimiz zinciri sayacağız. Bakın ilk trabzanın tepesine battım. İkili trabzan. Hemen yanındakine battım. İkili trabzan. Burada 3 zincirim var. 1, 2, 3. Ve bakın şu bir zincirlik bölüme batıyorum. Tam orta bölüme. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir. Tekrar aynı bölüme batıp 3 tane üçlü trabzan. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde olacak. Bakın püsküllerimiz de aynı anda olmuş oluyor. Yine burada 3 zincirim var. Hemen yandaki trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Bir yanındakine battım. İkili trabzan. Ve burada bakın zincir bölümüne geldim. 20 tane zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle tığın başını doladım. Bakın ilk trabzana geldim. Yan yana iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. 3 zincir çektim. Hemen modelin tam ortasına bir zincirlik bölüme 3 tane ikili trabzan.
Bir zincir, tekrar aynı bölüme 3 tane ikili trabzan, 3 zincir ve ilk trabzan tepesine battım. İkili trabzan, yanındakine battım. İkili trabzan. Yine bakın burada 20 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ve aynı yöntemlerle ilerliyorum. 2 tane yan yana ikili trabzan, 3 zincir. Sanırım bu modeli balık sırtı diyorlar. Hemen şöyle balık sırtımı <laughs> yapıyorum. Çok kolay bir model ama ben resimden bakarak yaptım. Resimdeki düz renkti, hatta maviydi Pinterest'te. Acaba mı dedim ama batik iple ördükten sonra çok hoşuma gitti. Hemen şöyle havalar soğusa da taksam diyorum. Biliyorsunuz ki ben Antalya Manavgat'tayım. Burada hala herkes denize giriyor. Biz daha üşümeye başlamadık. 3 zincir çekiyorum. Ve son yan yana 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Arkadaşlar çok hızlı ördüğümü düşünen arkadaşlar var. Hemen videonun sağ üst köşesinde 3 nokta var. Oradan yavaşlatabilirsiniz. Sesimi de isterseniz kısabilirsiniz. Evet. Direkt sesi kısıp alt yazılara da geçebilirsiniz. Evet. Burada yine 20 tane zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle biraz sıkıştırıyorum. Kestim. Ve gördüğünüz gibi bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oldum. Hiç bitince püskül düşünmeyeceğim. Evet, yine aynı şekilde başlıyorum. Şöyle başlangıcını tekrar göstermek istiyorum. Yeni öğrenen arkadaşlar için kafaları karışmaması amaçlı. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tığın başını doladım. Hemen bakın yine ikili trabzanların tepelerine birer tane ikili trabzan yaptım. Burada ne yapıyoruz? 3 zincir.
Hemen modelin ortasına bir model daha yapıyorum. 3 tane ikili trabzan. Araya bir zincir. Tekrar aynı boşluğun içine 3 tane ikili trabzan. Burada 1, 2, 3 zincirim var. Hemen önümdeki iki trabzan tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir bölümüne geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Ve son sırayı da birazdan göstermek istiyorum. Ben bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Gördüğünüz gibi şurada çıkıntılar oluyor. Son sırada da o çıkıntıları kapatacağız arkadaşlar. Ben şöyle son sıraya kadar devam edeceğim. Sıramın sonuna geldim. 20 zincirimi çektim ve hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın ördüğünüzde böyle birazcık eciş bücüş olacak. Ama ben yapamadım demeyin. Çünkü çok mesaj alıyorum, yorum alıyorum, resimlerinize bakıyorum. Herkes yanlış ördüğünü düşünüyor ama hepiniz mükemmel örüyorsunuz. Hepinizi de buradan tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi ilk ben ördüğümde de birazcık yamuklaşma oluyor. Bunu buhar tutup şöyle elimizle düzelttiğimizde inanılmaz güzel oluyor. Az önce gösterdiğim gibi dümdüz çok güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Evet, son sıramıza gelelim. Şimdi enini istediğiniz şekilde, şöyle enini istediğiniz şekilde uzattınız, bitti. Son sırayı gördüğünüz gibi çıkıntılarımız var. Onları kapatmamız gerekiyor. Onları da nasıl kapatacağız? Yine 20 zincirle başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tığın başını doluyorum ve ikili trabzandan başlıyorum. Şöyle yan yana yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. İlk sırada hatırlıyorsanız 5 zincir saymıştık. Yine burada 5 zincirle bitireceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen modelin ortasına batıyorum ve bir sık iğne yapıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve trabzanlarımı yapıyorum.
İki tane yan yana ikili trabzan. Burada yine 20 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İkili trabzanımı yapıyorum. Yan yana iki tane. Tek değişikliğimiz modellerin üzerine sık iğne 5 zincirle sık iğne tutturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ve modelin tam tepe noktasına battım. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan yana iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Arkadaşlar tamamen resimden bakarak uyarladım. Bir videosunu varsa da ben görmedim. Dediğim gibi mavi bir şal yapmışlardı. Kalın bir iple yapmışlardı. Pinterest'te belki sizler de rastlamışsınızdır. Ondan bakarak uyarladım. Bu şekilde oldu. Hatta şurası biraz değişikti. Burası daha kalındı. Ben bu şekle <laughs> çevirdim kendi kafamca. Hayal ettiklerimi yapıyorum daha doğrusu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yine bakın karşıya geçtim. Bu şekilde devam ediyorum sıra sonuna kadar. Bu kadar kolay dediğim gibi. Bir günde bir şal biraz fazla olur, öremezsiniz ama bir fular atkı yapabilirsiniz. İki günde de bir etol şal yapabilirsiniz. Çünkü o kadar kolay. Boyuna çalıştığımız bir model. Yine 20 zincirle bitiriyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İpimi kesiyorum ve bu şekilde son sıramı da bitirmiş oluyorum. Bakın çok düzgün bir iki tane kenar elde etmiş olduk. Gördüğünüz gibi iki tarafı da düzgün. Umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Tırnaklarımı da fark etmişsinizdir. Nazara geldi. Geçenlerde takipçimin biri tırnaklarıma laf söylemiş. Çok gözümüzü alıyor, gözümüz takılıyor falan diye. Ertesi gün tırnaklarım <laughs> kırıldı. Ama uzatacağım.
Tekrar uzatacağım. Yani yapacak bir şey yok. Ben uzun tırnağı seviyorum. Eğer sevmeyen varsa o da sizin sorununuz <laughs> diyorum. Ve hemen diğer modelimi tekrar getiriyorum. Şöyle. Şunun güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Evet. Genelde şey diyorsunuz ya, öyle güzel anlatıyorsunuz ki böyle özendiriyorsunuz beni diye. Çünkü özenerek örüyorum arkadaşlar. Yani yaparken böyle ay çok güzel oldu, çok güzel oldu diye. Çünkü genelde çok beğendiğim modelleri örüyorum. Ördükçe ve güzelliğini gördükçe de çok mutlu oluyorum. Umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.